Şu anda yüz kırk tane standımız var. Ee, yiyecek içecek alanımız hariç. Ee, organik bir pazarımız var. Ee, burada e, bütün sertifikaları alınmış iki bin on altı laboratuvar raporları elimizde olan firmaların e, bulunmasına izin verdik sadece. Kansersiz Yaşam Derneği olarak organik bir yaşamı destekliyoruz aslında, sadece beslenmeyle alakalı değil. Ee, ünlülerimiz gelecek. Ünlülerimiz yastıklar tasarladı. Huzur yastıkları. Ee, kendi yastıklarını satmaya gelecekler bugün. Ee, onun dışında gülümse sen odamız var. Ee, bugünün amacı çocuklar, e, Şişli Etfal Çocuk Onkoloji Servisi'ni yenilemek. Ee, burası beş katlı çocuk yoğun bakım, çocuk acil servis, çocuk gastroenteroloji, e, çocuk e, hematoloji ve onkoloji polikliniklerinin ve yataklı servislerin olduğu beş katlı bir binadan bahsediyoruz. Bugün Şişli Etfal'deki miniklerimizi de ağırlıyoruz. Onlar da ünlülerle sohbet edecekler. Ben iyileşmiş bir kanser hastasıyım. Çocuk Komitesi Başkanımız var Beytullah, on beş yaşında, on bir senedir ilk bekliyor. Sabah buraya gelirken acil serviste kaldırıldı. Bütün hazırlıkları yapmış olmasına rağmen buraya katılamadı. O yüzden içimde çok ciddi bir burukluk var. Diğer taraftan en yakın arkadaşım yine yönetim kurulunda ve e, kanser hastası, çok ciddi ağrılı bir şekilde burada çalıştığını biliyorum. E, mana, manasal anlamını ifade edemiyorum. Maddesel karşılığı da olan şeyler değil. Her zaman umut var e, ve en e, iyi ilaç doğru bilgi. E, daha fazla bilgilenmemiz ve bilinçlenmemiz gerektiğine inanıyorum. E, hayata tutunmak insanın çok kendi elinde. Hayata tutunmalarını istiyorum herkesin.
Holistik yaşam koçuyum.
Güzel derin bir nefes alıyoruz şimdi burundan. Öncelikle Allah'ın bizlere uzanan sevgi dolu elleri olan meleklerin aslında her, hayatımızın her alanında çok güzel mucizelere vesile olabildiğini ve bunu hepimizin kolaylıkla yapabildiğini söylemek için ya da hatırlatmak için buradayım. Aynı zamanda e, Kansersiz Yaşam Derneği ve çocuklarla ilgili olduğu için bu etkinlik, çocuklarımızdan bahsedeceğiz. Onlar meleklere çok yakınlar, saf tertemizler. Şifa için nasıl mucizeler Allah'ın izniyle tabii ki yaratabileceğimizi konuşacağız birazcık. Bir parçacık da olsa katkıda bulunmak çok güzel bir şey.
E, sayemizde birkaç çocuğun yüzü gülebiliyorsa, annesinin babasının içinde ümit birazcık daha yeşerebiliyorsa bu çok güzel. Aslında yaşadığımız her şeyin bizlere çok büyük hediyesi var ve hastalıkların gerçekten ardındaki o hediyeyi bulduğumuzda o hastalık dönüşüyor ve çok büyük bir dünya, yepyeni bir dünya açılıyor bize.
Küçük destek vermek istedi bu inanılmaz güzel proje için. Ve makaron, tam böyle bir İtalyan barakeli, böyle bir üç renkiyle. E, ya küçük bir şey, e, gerçekten kaptan e, yaptığı bir şey. İnşallah e, şey küçük yardım olabilir yani. E, bu inanılmaz güzel çocukları için burada önce eğlendi, biz beraber dans yaptı, şarkı söyledik. İnanılmaz güzel, keyifli bir gün gerçekten yani. Aynı zamanda yardım verebiliriz, daha ne isteyebiliriz ki yani. Benim kuzenim e, şey e, birkaç sene önce vefat etti. Küçük, evet, e, ben e, kanser var. O için biz aile olarak çok iyi biliyoruz bu ne demek. Yaşadı, çok yakında yaşadı. Ve gerçekten bütün aile için çok büyük bir geçmiş olsun. Biliyoruz zaten ne kadar zor bir yol. Ama e, ne kadar, ne kadar mutlu olabilirsiniz, o da yani gülerken e, o da bir küçük yardım oluyor. Ya bizim için oldu gerçekten tek tek bir destek oldu aile olarak. E, da geçmedi. Orada zaten yani kalp içinde bir öyle bir şey artık olacak yani. Aslında şey, ben burada olmak hiçbir anlamsız. Çünkü ben hiçbir şey değil yani. Aslında bu şey, çocuk olmak bu en büyük bir şey. Onlara için buradayız. Ben burada e, elinde ne yapabilirim, bu yapacağım zaten. Yemek, ben sadece küçük bir şef. E, o yaptı, benim kaptan çıktı. E, ve benim bütün duaları, onları beraber, aile beraber. İnşallah herkese bu zor zamanda en kısa yoldan e, bitebilir yani, çözebilir yani inşallah yani.
E, sosyal sorumluluk projeleri benim için önemli. Mümkün olduğunca yer almaya çalışıyorum. E, bir de güzel bir arkadaşlığımız, ilişkimiz oldu Kansersiz Yaşam Derneği ile. O yüzden hani boş bir zaman denk getirdiğimiz zamanlarda da hep beraber olmaya çalışıyoruz. Bugün de kısmet oldu, gelebildik. İyi ki de geldik. Müthiş bir organizasyon. Çok güzel bir şeye hizmet ediyor. Ve Şişli Etfal'de çocuk onkoloji açma planımız var. O da gerçekleşecek inşallah. Daha da öteye de gitmeyi de planlıyoruz. Sizin böyle ilginiz olduğu müddetçe, insanlar da biraz ilgili olduğu müddetçe Türkiye'de kansersiz yaşam adına bir sürü şeyler yapılacaktır. Gönül ister ki burada bulunan herkes her standtan Kansersiz Yaşam Derneği ya da başka sosyal sorumluluk projelerinde katkı sağlamak adına elinden gelen ne varsa yapsın. Umarım öyle olur. Hani bir beklenti derken tabii ki güzel şeyler bekliyoruz. Umarım karşılığını bulur.
Benim ikinci katılışım bu etkinliğe. Çok mutluyum. Ee, Her seferinde burada olmak benim için çok büyük bir zevk çünkü e, mevcut durumun e, nasıl bir şey olduğunu az çok biliyorum hem de yakından. O yüzden böyle bu konuyla alakalı verilen bütün destekler e, beni çok mutlu ediyor. Onun için de bir parçası olmak da aynı şekilde. Zaten dernek de aslında benim çok dışarıdan sanatçı olarak katıldığım bir yer değil. Tam tersi içinde çok yakından tanıdığım insanların olduğu bir yer burası. O yüzden de ekstra bir sevgim ve e, iletişimim var, öyle söyleyeyim. Olaya hastalık gibi bakım, bakmadığın sürece bence her şey için dahil, sadece kanser için değil. E, bir şekilde e, bedenin, beynin seni o şeye hazırlıyor. Kondisyona hazırlıyor diye düşünüyorum ama tabii türlü türlü insan, türlü türlü hayat var. Orası farklı.
Minikler için, Şişli Etfal için, beş kat umut için kırk üç seksen bire mesajlarınızı bekliyoruz.
Ben kendimi bir filantropist olarak görüyorum. Filantropist ne demek onu söyleyelim. Ee, doğuştan yardımsever, yani başkalarına yardım etmek özelliğine sahibim. Hem kendim bir S T K sahibiyim hem de hayvanlar, doğa, çocuklar, kadınlar ve gerçekten zor durumdaki bütün canlıların haklarını korumak için kendini böyle bir ortaya atan biriyim. Dolayısıyla tabii ki kanser ve kanserli çocuklar söz konusu olduğunda burada olmamamız söz konusu değil. Sadece hoşlanmak gibi hobisel bir şeydir. Bu bir mecburiyet bence. Hepimizin bu duyarlılıkta olmasını da özellikle buradan tekrar söylüyorum. Ben babamı kanserden kaybettim doksan sekiz senesinde. Ailemden, yakın çevremden çok insanı kaybettim ve çok uzun zamandır çevremize duyduğumuz kötü bir aura var bu kanserle ilgili. Ee, aslında benim bu işlere girmemi, iyi yaşam uzmanıyım, klinik aromaterapistim ve sosyal medyadan olsun bütün yatırımlarım ve işim aslında insanlara kendilerini iyi hissettirmek, iyi olmalarını sağlamak, şifalandırmak aynı zamanda hem içten hem dıştan. Dolayısıyla aslında kanser benim hayatımda bu anlamda dönüştürücü bir etkiye sahip oldu. Ee, siz iyi olun diye ben e, bu şekilde çalışıyorum aslında. Onların içerisinde kanser de var tabii. E, o yüzden sevgili Dida'nın olduğu her yerde varım zaten. Kanserle mücadele etmeyecekler bir kere. Çünkü hastalık bizim için bir işaret. Biz bütünsel yaklaşımda hastalığa e, kurtululması gereken bir şey olarak bakmayız. Zaten acıdan ve başka şeylerden kurtulmak istediğiniz için bu durumdasınız. Kanserin size getirdiği hediyeleri kabul etmeniz gerekiyor.
Hastalığı değil, onun getirdiği dersleri kabul etmeniz gerekiyor. Biliyorum çok böyle üst boşta konuşuyor olabilirim ama inanın bununla alakalı. Çünkü hücreleriniz aslında siz ne derseniz onu yapıyor. Hayatınız boyunca yediğiniz, içtiğinizde, genetik özelliklerinizle, kendinize söylediğiniz şeyle kendinizi yok etmeye çalışıyorsanız kanser oluşuyor. Çok büyük ve iddialı laflar olabilir ama gerçekten bunun üzerine çalışıyorum. Dolayısıyla zihin gücünün ve insanın ruhsal yapısının çok etkili olduğunu düşünüyorum. Bir kere savaşma lafını çıkarıyoruz. Onunla kol kola kalıyoruz. Kanserle savaşılmaz. Ee, ondan kurtulmuyoruz da onu seviyoruz, kabul ediyoruz ve içimizden geçip gitmesine izin veriyoruz aslında hikaye o. Sana o hastalığımıza hep bunu söylüyoruz. Bana verdiğin dersleri görüyorum. Ee, bu derslerimi aldığımı düşünüyorum. Sana teşekkür ediyorum. Ama şimdi sana artık ihtiyacım yok, gidebilirsin dememiz lazım kansere.
Gönüllülük esası çok önemli çünkü biz birilerinin elinden tutmalıyız ki birbirimize destek olalım. Özellikle bu dönemde barış içinde, mutluluk içinde, birlik ve beraberlik içinde. O yüzden de insanların hayatlarına gönüllülük esasını sokması çok önemli. E, aynı zamanda burada da ben nefes çalışmaları yaptığım için de e, ufak broşürlerimizi koyduk. E, nefes alma, yani özellikle Türkiye'nin nefes alması, çocuklarımızın nefes alması için e, buradayız. Nefes çalışmalarımızda da onlara destek oluyoruz. Şimdi tabii benim hayatımın içinde gönüllülük esası devam ediyor. Yani Derviş Baba'da da gönüllülük esasıyla çalışıyorum, orada hizmet ediyorum. E burada da gönüllülük esasıyla. Yani insanların bir ve beraber olmasını hatırladığı günleri, günler ve yapılan alışverişin yüzde ellisinin mi artık yüzde yetmişinin mi hatta yüzde yüzünün mü bir yere aktarılıyor olması ve o insanların hayatına katkı sağlıyor olmak çok önemli.
Klasik tıp fiziksel olarak hasta üzerinde çalışıyor. Ama biliyorsunuz hastalığın bir de zihinsel boyutu var. Ve eğer biz o hastalığın zihinsel boyutuyla uğraşmazsak, onu tedavi etmezsek, çözmelerine yardımcı olmazsak o hastalık geçse bile tekrar edebiliyor veyahut da daha farklı bir hastalık olarak farklı bir organda karşımıza çıkabiliyor. O nedenle zihinsel boyutuyla da hatta ruhsal boyutuyla da mücadele edilmesi gerekiyor.
Çağımızın en önemli hastalığı ve e, bunun için bir şeyler yapılması, araştırmaların desteklenmesi ve insanların tedavileri için maddi manevi kaynak sa- e, sağlanması gerçekten çok kıymetli bir şey. E, yaptığımız şeyler biz gittikten sonra hayatta kalan değerler bunlar. Onun için çok önemli, çok kıymetli. Burada olmaktan çok mutluluk duyuyorum.